Kerteriz, Kerteriz, geleni geçeni Kerteriz.
Kerteriz Podcast'in yeni bölümü başladı. Ben Deniz İlkim Uzkent ve partnerim Süleyman Deniz burada. İbrahim Tatlıses, Hülya Avşar'ın YouTube programında samimi açıklamalarda bulundu. Yıllardır istikrarlı bir şekilde arkadaşlıklarını devam ettiriyor olmaları bence süper bir şey.
Evet, Hülya Avşar'la samimi olmak konusunda çok istikrarlı bir adam.
Yapma işte bunu ya, <laughs> yapma işte bunu be, aman. Geçmişten çarpıcı anılar paylaşan Tatlıses, sağlık durumu, soyadı hikayesi, pişmanlıkları ve ailesiyle ilgili muhteşem açıklamalarda bulundu.
Keşke mermiye kafa atmasaydım mı?
Hayır, torunlarımın sayısını bilmiyorum demiş. Ama of.
İbrahim Tatlıses'in biliyorsun ki imparator şeklinde bir ünvanı var.
Tabii.
Bulunduğu bölgede imparatorluğa bir zamanlar o ünvana sahip olmak için bilirsin ki Cengiz'in soyundan gelmek gerekirdi. Ve Cengiz de torunların <laughs> sayısını bilmiyordu.
<laughs> Yüzyıllar sonra
Çok garip bir paralellik değil mi?
kesinlikle yani böyle bir hikaye biliyorsun tarihe dair.
Tabii.
Çok iyiymiş ya. Çok iyiymiş. Onun kaç eşi varmış peki?
O efsane canım.
Onu da bilmiyormuş.
Rivayet bunlar. Hani eşi değil, çocuk olması için eşi olmasına gerek yok abi. Modern devlette <laughs> yaşamıyoruz. Ya modern devlette de gerek yok bu arada da.
Yok, eş derken partnerden bahsediyorum aslında yani.
Yani haremine kaç kişi girmiş çıkmış kim bilir.
Vay anasını ya. Onun o...
Adam bütün dünyayı yönetiyor oğlum.
Ha, evet tabii.
Bilinen dünyaya hakim.
<laughs> Bilinen dünyaya hakim olmak muhteşem bir şey ya.
Ama öyledir ya, eski tabir öyledir ya. Roma mesela bilinen dünyanın tamamını fethetmiştir.
Hakim, evet, evet.
Çin hariç.
Yani şöyle, İbrahim Tatlıses'le ilgili bir sıkıntı olmaz da ileri tarihlerde bu şey
Bunun bir miras davası olur.
işte o miras kavgasında gerçekten çok kan akar. <laughs> Gibime geliyor şu anda ki biz iki kardeşin birbirine gırtlakladığı bir ülkede yaşıyoruz bak abi. <laughs> Kaç torun olmuş olabilir oğlum? Her kadından
7'den gitse hani 7 kere 7 olur. Babasına saygıdan, hürmeten.
7 7 7
Babasından fazla çocuk yapmasalar. <laughs> 7 7 7 aynen.
7 7 7 7 7
<laughs> Yanlışlıkla manifestledi abi şu an.
7 7 7. Allah kahretsin ya. Değil mi? Öyle bir şey var. Of, tadım kaçtı.
İlkim yanlışlıkla 7 tane çocuk manifestledi.
49 tane torunum var şimdi bu adamın.
49 sayılamaz bir şey değil ya.
Minimum.
Ama İbrahim Tatlıses sayamıyor olabilir 49'a kadar şu an.
12'de bitiyormuş. Bak beni de kaşıyorsun. Ben de sana alet oluyorum burada ilk bölümden beri. Oğlum bak bizim başımıza yaktıracağım bir yerde.
Bu güzeldi şimdi, kabul et.
Güzeldi güzeldi. Tatlı, lezzetli şakaydı bu. Çok 49 kişi isimlerini hayatta hatırlayamazsın ki ben fil hafızalı bir insanımdır.
Bence 49 kişinin içinde farklı 4-5 isim <laughs> falan vardır.
Ben sayamam.
Yarısı zaten İbrahim'dir oğlum bunların.
Bence Şeymus kesin vardır bir tane.
Abi İbrahim Tatlıses'in torunusun ve başka İbrahim olur default erkek sanadın bence.
Junior İbrahimler hepsi.
Deden İbrahim'se İbrahim koyarlar abi, ne koyacak?
Şöyle ilk büyük ismi İbrahim olur. İbrahim Mehmet, İbrahim Ahmet, İbrahim Faruk.
Evet ama sonuç olarak hatırlamadığın yerde İbrahim dediğinde bakar. İbo Junior. İdo.
28 tanesi dönüp bakıyor. <laughs> Bir anda 49'un içinden.
Gerçi İdo'nun mesela kaç çocuğu var? Oradan mı gitti? Hani. İdo Tatlıses de bu 7 kişiden biri diye düşünüyorum.
Hiçbir... Evet. Hayır oğlum. Torunlarımın sayısını bilmiyorum diyor.
Tamam, 7 tane çocuğu var. O her birinin 7 tane olduğunu varsaydık.
Ha 7 çocuktan... Ha evet.
İdo'nun 7 tane çocuğu yoktur diye düşünüyorum.
Yok oğlum. Çocuğu olup olmadığına dair bir bilgim de yok.
O zaman kaldı 6.
O bizim jenerasyon yapmaz o.
Bilemezsin.
<laughs> Sıfır. <laughs> Sıfırla devam ediyor.
Bilemezsin.
Evet. Kalaba.
Mesela çocuğun var mı sorusuna ne cevap veriyorsun?
Hayır.
Bildiğim kadarıyla hayır diyeceksin.
Ha yok ben eminim.
Sen <laughs> bilemezsin kardeşim.
<laughs>
Bildiğim kadarıyla yok.
Konuşamıyorum şu anda. Bildim yok vallahi yok.
Gözlemledim ben 9 ay boyunca birlikte olduğum insana.
Yok bazı konularda çok titiz davranıyorum. Cevabı böyle vereyim o zaman. Hadi al sana cevap. <laughs>
Bunun %100 korunması yok kardeşim.
Bak beni korkutma beni. Şimdi 32 yaşımda korkutma burada ya.
Geçtiğimiz günlerde Osman Sınav'ı kaybettik biliyorsun ki.
Hı. Evet.
Osman Sınav'ın kaybının hemen akabinde baronluk piyasasında ciddi bir düşüş, kalitesizlik meydana geldi.
Hı.
Bir operasyonla civciv baronları gözaltına alındı. <laughs> Sen 20 sene önce inşa ettin bu baron kültürünün vefatının akabinde geldiği yere bak.
Çok hızlı kalitesi düştü diyebilir miyiz?
Çok hızlı.
Ne yapıyorlarmış ki bu kadar civcivi? Ben mevzuyu anlamadım.
Yani ben de anlamadım galiba. Hani civcivi ne yapabilirsin? Horozları tavuk diye satabilirsin en fazla dolandırıcılık olarak. Yasa dışı civciv dövüştüremezsin. Horoz dövüştürürsün mesela. Civciv dövüştüremezsin.
Civcivleri hepsini bir araya...
Civciv dövüştürmek çok büyük bir canilik bu arada ya. Düşündüm yaparsan da yani.
Yok tabii.
Nasıl dövüşecek ki?
Yok hepsini bir arada görüp dövüşmediklerini zaten biz biliyoruz. Deneyim olarak hayatımızda var. Pazarda satılan renkli civcivler
Ha, evet. Belki dövdürmek, birbirleriyle dövüştürmek için bir şey vardır. Havuçları vardır onların da. Hani.
bir yerde zıplıyorlar abi kutunun içerisinde.
<laughs> Civciv.
Hiç aldın mı civciv
Var mıydı? Benim şahsi olarak yoktu ama bizim çocukken yaşadığımız apartman aile apartmanıydı.
çocukken? Hmm.
Kuzenlerime falan oluyordu. Bahçede civciv olurdu arada yani öyle bir yazın belli zamanlarında ilkokul hediyesi, karne hediyesi gibi böyle civciv geldiği hatırlıyorum bir ara böyle bir bahçede bir şeyde bir karton kutunun içinde civciv yaşatmaya çalışma, survive ettirmeye çalışma.
Hmm. Sanal bebek mi lan bu? Dinozor büyütüyorsun.
Sanal bebeğimiz de vardı.
<laughs> Hatırlıyorsun değil mi o iğrenç?
<laughs> Evet.
İğrenç aleti hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Çünkü ilk çocukluk travmam olabilir.
Geçen kuzenimin çocuğu oldu benim.
Hayırlı uğurlu olsun.
2 hafta önce. Teşekkür ederiz. Abi şey fark ettim. Sanal bebek realistik bir yanını fark ettim.
Hı hı.
Gerçek bebekte de altına kaka yaptığı zaman mutlu oluyormuşsun.
Oğlum sanal bebekte mutlu mu oluyordun?
Celebration tabii canım. Hani onu yakaladığın zaman mutlu, evet, kutlama yapılıyordu böyle.
Ha.
Ha, kaka yaptı oley falan diye.
Kalpler çıkıyordu evet. Ama sonra faraşla temizliyordun, hatırlıyor musun?
O gerçek bir şeymiş lan. Ya faraşı temizlemiyorsun.
<laughs>
<laughs> Çünkü dinozor boku değil o. <laughs>
Ama yavru dinozor boku be.
Yani işte her neyse.
<laughs> Cute.
Ama bebekte de hani bayağı böyle altına kaka yaptı oley falan modunda insanlar etrafında. İlk odada oğlum gördüm 4 kişi toplanıp işte izlediler.
Mis gibi tadında. Evet.
Sırta sırta izlediler. Aa ne güzel kaka yapıyor diye. Çocuk bebek izlediler.
Çünkü şuna da bağlantılı tıbbi bir, evet.
Sağlıklı olduğunu bir işaret.
Yani onun kıvamında ve renginde yok.
<laughs> Kıvam mı?
Vallahi bu şekilde.
Aydın Boys'un açıklaması geldi.
Evet evet. <laughs>
<laughs> Adabı vardır kakanın.
Bebek kakasının adabı vardır. Önce yeşil zeytinle gırtlağı biraz yumuşatırsın.
<laughs> Tabii tabii. Ona bir altlık yapacaksın ona.
<laughs> Sonra <laughs> kaşığa koyarsın. Allah seni kahretmesin. Tıbbi olarak var bir karşılığı. Çocuk doktorları bebeğin bedensel olarak sağlıklı, biyolojik olarak sağlıklı olduğunu bokundan anlıyorlar gerçekten tabii.
Ya anlarlar tabii. Hiç bebekken şey duydun mu peki?
Kıvamı, rengi, akışkanlığı.
Şey yaşamış mısın böyle? Tuvaletini yapamadığın için doktora götürülme.
Evet, bir kere çok derin bir kabızlık yaşamıştım.
Ben çiş yapamadığım için bir kere doktora götürüp doktorun suratına işemişim.
Güzel bir final.
Tabii. Bayağı böyle.
Bakın gördüğünüz gibi işiyor.
<laughs>
<laughs> Çok boktan konulara geldik yine. <laughs> Seviyoruz çünkü. Seviyoruz bunu. Oğlu benim babam değilsin deyince 3 çocuğuna test yaptırdı. Annesi teste küçük oğlunu sokunca davayı kaybetti diye ilginç bir haber var. Aradaki aile bağlarına dair gelişen olayları anlayamadım açıkçası. O yüzden bu noktada biraz senin uzmanlığına <laughs> başvuracağım bu haberde. <laughs>
Abi benim de bu arada ilk okuduğumda bir kafam karıştı.
Kim kime ne yapmış onu çok çözemedim.
3 tane çocuk var.
Hı hı.
Biri büyük, bir tanesi yani diğer ikisi ikiz. Anladığım kadarıyla büyük olan ergen nefretiyle ve hıncıyla babasına sen benim babam değilsin ya diyor.
Hı hı.
Sonra baba bundan kıllanıyor.
Hı hı.
Gidip 3 çocuğuna test yaptırıyor.
Tamam.
Alın lan diyor, siz benim çocuğumsunuz yani. Birazcık böyle şey bir baba, kırılgan bir baba anladığımız kadarıyla.
Kırılgan. Evet. Prenses bir baba diyebilir miyiz?
Aynen böyle şey diye. Sen bana böyle dedin ama hayır ben senin babanım, al bu da testi demek için test yaptırıyor.
Hı.
Sonra öğreniyor ki büyük çocuk gerçekten ondaymış.
Onu diyeyim. Oğlum bak yaşa başa bakmadan bu çocukların söylediklerine dikkat alın.
<laughs> Sonra daha ilginç abi. Evlatlığın reddi için dava açıyor.
Evet.
Burada ilginç bir şey oluyor. <laughs> Adli tıpta testte <laughs> büyük çocuk yerine annesi ikizlerden birini gönderiyor. Dolayısıyla adamın çocuğu çıkıyor, davayı kaybediyor adam.
Oo. Abi yani bunu nasıl kontrol ettirememiş olabilir ya?
Haber bu şekilde en azından. Yani ben bunu tanımıyorum.
Evet evet.
İşte tarafları şey bilmediğimiz için yani sadece gazete haberinden gördüğümüzü söylüyoruz.
Kesinlikle öyle.
Ama Ya çocuğunu değiştirip öbür... İkizler arasında şey vardır ya böyle hani birbirinizin yerine sınava girer misiniz?
Ha, hep sorulur o ikizlere. Hiç üniversitede yaptınız mı böyle bir şey diye.
Hep vardır o soru hani. Aynen aynen. Hiç birinizin date'ine diğeri gitti mi falan böyle şeyler var.
Ha ya da.
Bunlar hep ama bunlar iki yani gazı alamayıp abisinin yerine adliye tıpta sınava girmiş. Kimlik testine ben gireceğim.
Adli tıptaki sınava gidiyor.
<laughs> İkiz çocuklardan birini koyduk. İsimlerin karışmadığına nasıl emin oluyorlar acaba ya? Tek yumurta ikizlerinde.
Tek yumurta ikizi olsa bile bir nüans oluyor farklı.
Ama ne bileyim.
Dikkatli bakınca da anlarsın.
Mesela doğdu Ali Veli isim koydu, tamam mı?
Evet.
Birebir aynı bunlar.
Tamam.
3 yaşına kadar Ali ve Veli hani kendi ismini öğrenene kadar bunlar. Ali ve Veli sürekli yer değiştirebilir ve kimse bunu fark edemez.
Tabii canım. Ha Ali ha Veli yani.
<laughs> Yani.
Hangisi sıçtı öbürünün maması eksik.
<laughs> Ali mi bu, Ali bu, Veli mi bu, Veli bu.
Hiçbir önemi yok yani. <laughs>
<laughs> Muhteşem bir şey lan baktığında.
Evet. Karışıklık olur işte.
Ama yani çocuk hani şey yaşında tamam ben Ali'yim ben Veli'yim diyebilecek bir yaşa geldiğinde okey. Ki o kafa karışıklığıyla bu da normalden daha uzun sürebilir belki. Ama hani bu yaşa kadar hastane mesela Ali'ye turuncu, Veli'ye kırmızı kundak yaptık.
Evet. Kırmızı. Hmm.
Eve gittin karıştırdın abi hangisini hangisini yaptığımızda. Veli'ye turuncu <laughs> yapmıştık dersin ve o saatten sonra onun kimliği Veli olur ya ismine.
Yap. Tabii.
Çok random gidiyor. Acayip şansa gidiyor. En son hangi isim kimde kalırsa.
Tabii. Yani belli bir boyuta gelene kadar o isim kimdeyse o olarak devam ediyor.
Tabii sürekli dönecekler o iki isme. Son isim son tutanın tuttuğunu şey yapıyor, devam ediyor.
Bir yaşına kadar kimin kim olduğu belli değil.
<laughs> İsmi duyup cevap ve reaksiyon vermeye başlayana kadar devam abi.
Bebeğe uzman çavuş isimliği yaptırmak lazım göğüse. <laughs> Ama nereye?
Türk bayrağı yaptırmış uzman çavuşa sticker ve şeyle cırt cırtlı.
Türk bayrağı yaptır. Bilirsin onu. Bak yine askeriye aldım ama. <laughs> O zaman anlarsın.
<laughs> Burada şey var.
Senin yaptığın insanlık mı?
Abi 8 yaşında bir çocuk babasının o olmadığını nasıl?
Birisi kulağına fısıldamıştır. Okul çıkışı gerçek babası gelmiştir, koluna girmiştir. Tam Yeşilçam sahnesi değil mi?
Tamam.
Seni babam benim.
Acaba babası kim ya? Ben onu merak ediyorum. Haberin en önemli kısmını koymamışlar abi.
Ya bırak, insanlar babasını tanımıyor. Kaynanasını tanımayan var memlekette ya.
Kaynanasını aşırı tanıyan var bence.
Çok
Hani o memleketteki çalkalanma sebebi kaynanası tanımama değil, aşırı tanıma.
bence gözü görmeyen var. <laughs> Yani artık kaynanasını görmüyor. Çok kötü.
Kimsenin kaynanasına dair bilmediği detayları bildiği için o adam Türkiye şu şekilde çalkalanıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bu iki insanın söz konusu iki insanın çok tuhaf bir fotoğrafı çıktı ya.
Evet, position of the day ya direkt. Ben direkt onu gördüm yani.
Peki niye bir fotoğraf çektirme isteği uyanmış?
Ben o fotoğrafı şey sandım ya ilk başta. Hani hiç olayları bilmiyorum.
Fake.
Yok, fake değil. Aşırı Yetişkin bir insanla şey şakası yapıyor. Ayağında sallama şakası yapmak için yatırmış öyle gibi anladım.
Ha, ah çocuğum. Ah çocuğum.
Ki bence hala öyle bir orada şey var. O temelde bu çıkan bir diyalog var, şaka var. Ama devamında tabii birazcık Freudian anne arzularıyla ilerleyen bir şeye evriliyor orası. İlişkileri. Bu memleket zaten böyle bir memleket oğlum.
Ben bunu kabul edemiyorum.
Sosyal medya ve <laughs> etkileşim çağı sayesinde daha fazla duyulur hale gelmeye başladı. Bu hep var olan bir şeydi ki bunlar.
Heh, çok. Şimdi güzel konuştun. Bir damada yürüyen baba vardı. En büyük efsanelerden bir tanesi.
O çok komikti ya.
Ki sevdim yiğidim, tosunum, sevdim tosunum.
Kaynım bana kaydı şey vardı.
İkincisi eltiyle birlikte yufkacıya kaçan kadınlar.
<laughs>
<laughs> Hatırladın mı onları?
Eltiler kaçıyordu değil mi?
<laughs> Eltiler kaçtı. Eltiler firarda. Eltilerin Savaşı diye bir film vardı ya, yanlış.
Çok tatlı bak.
<laughs>
Çok tatlı bir şey olabilirdi bu. Komedi dizisi olabilirdi Eltiler Firar'da.
Yufkacıya mı kaçacaklar yine?
Anadolu Edition olarak bir Netflix dizisi de yapabilirdi bunu gayet.
Sonra bir tanesi geri döndü ama.
Ve o da biseksüelmiş demek yani.
Kocasını sevdiğini fark etmiş.
Bir ona <laughs> seksüel, bir ona seksüel.
Ya biseksüelde anladığım şey bu olamaz ya.
<laughs> Tabii bir cinse bir cinse.
<laughs> Çok tatsız ama gerçekten bu üçüncü oğlan bu ahlaka mugayirlikte ve genişlikte muhteşem bir seviyeye oturdu. Bir numaraya oturdu, çok net diyebiliriz.
Bence Anadolu irfanı ve ahlakına Anadolu halkı yeni öğreniyor, yüzüne çarpıyor. Ya yaparken utanmıyorlar, duyarken <laughs> utanıyorlar gibi bir durum var çünkü o insanlarda.
Ha.
Tamam komik ve <laughs> trajikomik birazcık ama <laughs> abi hayat onu önce kızıyla tanıştırmış. O olmayınca ablası annesine gitmiş yani ne yapsın?
Sonra da kayınvalidesinde aşkı bulmuş mu diyoruz?
Kayınvalidesiyle aşkı bulmuş yani. Trajikomik bir olay bu. <laughs> Yani aldatma bile yok ortada doğru düzgün ya resmi olarak.
Boyun pozun devrisi bir adam diyor şimdi.
Yani bunu tasvip etmiyor olabiliriz ama bundan bir suç çıkartamayız.
Şey vardır ya, bacılarınızı saklayından analarınızı da saklayın kalıbını ekstradan ekliyoruz. Çok kötü. Çok kötü. O yüzden yani bu çocuğun kalkıp da sen benim babam değilsin, hadi bana bir test yaptırın demesi kadar çok doğal bir şey. Olamaz hayatta. Adamın davayı kaybediş biçimi kötü.
Ama ben şeyi cidden merak ediyorum. Bir ergen rage ile mi söylemiş onu? Yoksa gerçekten biri kulağına bir şey mi fısıldamış?
Bir inner information var burada. <laughs> Çok çok öyle gözüküyor.
Oğlum ben hiç babama benzemiyorum ya falan değil mi? 8 yaşındasın ve hayat çok zor. Cedric bir çocuk.
Rusya'da spor salonunda polis baskını olmuş abi. Gördün bu haberi.
Gördüm abi, bir sürü insanı yere yatırmışlar kelepçeli olarak şu an fotoğrafı. Ben ilk başta haberi duyduğumda şey sandım. Rusya'da biliyorsun ki eşcinsellik yasak.
Evet.
<laughs> Ben onunla alakalı bir şey sandım. <laughs>
Gay olanları alın. Gibi bir şey mi?
Yani spor salonu çünkü hani çok rahat bulursun.
Rahat bulursun tabii tabii.
Siz bu kadar erkek ne yapıyorsunuz burada <laughs> diye girmiş olabilir.
Oğlum niye insanlar sağlıklı bir hayat ve daha güzel gözükmek için bir arada duruyor olamazlar mı bu hayat?
Olabilirler. Ama genelde eşcinsellikten rahatsız olan bir insanın perspektifinde bu kadar erkek bir araya geliyorsa birbirine bir şey yapıyordur bunlar demesi çok olası.
Ha,
O yüzden baskın yapmış. Yani spor salonunda polis baskını başka şekilde şey gelmiyor bana.
Spor salonunun 5 günü hepiniz buradasınız. Siz niye buradasınız?
Tabii tabii siz her gün geliyorsunuz buraya, bak buluşuyorsunuz burada.
<laughs> İçeriden terli çıkıyorsunuz. Allah Allah.
Allah Allah.
<laughs>
Biliyorsun ki Türkiye'de de bir eşcinsel yasa tasarısı var şu an mecliste.
Hı
Eşcinselliği suç kabul eden bir kanun hazırlanması teklif edildi Hüdapar tarafından.
hı. Tarafından.
Bununla alakalı çok kısa bir tane tweet gördüm.
Tabii.
Onu söylemek istiyorum.
Konuş.
Abi demiş ki kadınlarla sevişiyoruz diye bizi sadece kadınların olduğu bir koğuşa atmak istiyorlar. Yani yapmayın bence. <laughs> Hani çok saçma.
Yapmayın. Birileri daha çok mutlu olacak çünkü bu sürecin sonunda.
<laughs> Evet yani şey gibi hani tamam siz hadi burada sevişin biraz da demek gibi bir şey oldu. Bir de aynı koğuşa koyduklarını düşünsene.
<laughs> Devlet gözetiminde hiç öyle düşünme.
İki tane partnere alıyorlar.
Hı hı.
Evlenmeye çalıştıkları için örnek verelim. Hemcinsler.
Hı hı.
Partner bunlar. Alıyorlar abi bunları gözaltına. Aynı koğuşa attıklarını düşün.
Oh.
Sabahlar olmasın abi hani.
<laughs> Parmaklıklar altında love.
Asıl sebebi daha da komik bu arada.
Kesinlikle öyle. Ben de tam onu söyleyecektim.
Kelepçeleyip askerlik bürosuna götürmüşler.
Ha, asker kaçağıymış çünkü işlerinden bazıları. <laughs> Yani bak bu kadar gym rat olursan salonda basılırsın kardeşim.
Evet. Biraz şeye benziyor bu. <laughs> Putin böyle şey yaparken Ukrayna'ya gönderecek cevelan adam lazım bize demişler. Nereden buluruz? Ne spor salonundan buluruz ya, kaslı kaslı herifler ne olacak?
Gidin.
Fit insan lazım bize, nereden buluruz? Spor salonundan buluruz. Toplayın gelin.
30 Mart'ta Split Fitness spor salonunda gerçekleşen baskın sırasında polis memurları salondakilere yere yatmalarını emretti. Yatın donlarınızı indirin aşağı. <laughs> Hayır. Görgü tanıkları polisin erkekleri vatandaş ve yabancı olarak iki gruba ayırdığını da açıkladı. Sıkıntı. Yabancı uyrukların göçmenlik statüleri kontrol edilirken yerli olanların da askerlik yapıp yapmadıkları kontrol edildi.
Niye? Yabancılara da bir şeye bakmış. Bunları askere alabiliyoruz mu biz? Alamıyoruz komutan. Tamam sağ olun bunları.
Siz kaldırmaya devam edebilirsiniz burada.
Tabii siz şınava <laughs> dönün abi.
Kaldırabilirsiniz.
Diğerleri yatmaya devam etsin.
Bunları buraya kilitleyin. Toplum arasına karışmasınlar. 160 bin erkeğin asker alınmasına ilişkin kararname yeni imzalanmış. Kalabalık.
160 bin erkek. 160 bin asker. Çok be.
Çok. Genelde bak Türkiye'de otelde, tatilde alınma korkusu yaşar erkekler.
Bakaya düşmek.
Bilirsin. Hı?
Bakaya düşmek diye bir şey vardır ya.
Hı.
Tecilin gelir böyle ama gitmezsin sen. Ona bakaya düşmek denir.
Hı.
Ondan sonra trafik çevirmesi de dahi sıkıntı abi.
Ha, harbi mi?
Herhangi bir GBT'den yani sen asker kaçarsın sen.
Hı. Şey yapıyorsun.
Hadi yavrum.
Aa, ne yapıyorsun sen burada?
Oluyor bir anda.
Öyle bir söylemle sorduklarını sanmıyorum ama.
Merzifon'da birinci Tugaylıkta olman lazım şu anda.
Bir anda Amasya piyade.
<laughs> Aa, Amasya Piyade. Kalbimde büyük bir sevdadır, öyle deme.
<laughs> Sen Amasya'da mıydın?
Ben Amasya'da yaptım. Amasya Piyade'de yaptım.
Ben Manisa Dağ Komando. Ama bedelli.
Ah canım. Bordo bedelli team olarak.
<laughs> Bu arada bedelli.
Kerteriz Podcast'in bu bölümünde sonuna geldik. Ben Deniz İlkin Büzkent ve partnerim Süleyman Deniz buradaydı. Kendinize çok iyi bakın.
Kerteriz, geleni geçeni kerteriz. Kerteriz.